Merhaba arkadaşlar. Bugün yirmi dört saat boyunca bu kısa yerin içinde kalmaya çalışacağız yatağın altında.
Evet arkadaşlar.
Bu arada yeğenlerim yanında. Asya ve Hazal. Arkadaşlar inşallah ölmeyiz, ne yemek var ne bir şey. Bu daracık alanda ne yapabileceğiz acaba? Arkadaşlar bu arada yüzümüzü tam göstermiyoruz. Tam üzerimizde. Çünkü gördüğünüz, gördüğünüz üzere tam üzerimiz tahtayla kaplı.
Kamera yok.
Bu arada Asya çıkar mısın?
Arkadaşlar <laughs> ya.
<laughs> Arkadaşlar bu arada yeğenlerim çıkmıyor. Biraz yaramaz bunlar.
<laughs>
Hazal'ı tekrar göstereyim. Havuç yiyor. Bu hıyar da sakız çiğniyor. Ben de sakız çiğniyorum arkadaşlar.
Sen de o zaman yersin.
Arkadaşlar bu arada bugünkü videomuza abone olmayı, like atmayı unutmayın, linkleri açmayı unutmayın.
<laughs>
Sizin için çok büyük bir tehlikenin altına girdik çünkü hiç yemek yok, su yok, bir şey yok. Böyle idare etmek zorundayız.
Ziyafet da geldi.
Bu arada oyuncakları boş verin. Bu arada sen tabletin o şeylerini yeme. Hemen. Dur dur. Arkadaşlar iki dakika. Arkadaşlar yeğenime bir şey dedim salakça. O yüzden.
Ben geleceğim. Arkadaşlar ben sıkış tıkış bir yere sıkışmışım şu anda. O yüzden gözükmüyorum.
Arkadaşlar biraz şeyi göstereyim. Biraz mutlansın, yüzünü görün. Bakın ne güzel. Ama nazar değdirmeyin, aslında ananızı öldürürüm.
Arkadaşlar ölmek üzere. Arkadaşlar bir dakika ben geliyorum.
Evet. Arkadaşlar onlar su almaya falan gidecekler. Bir de tuvaletlerini yapacaklar.
Yok yok. Bir çıkmıyor. Birazcık kay, çok yer var ya.
Arkadaşlar bu arada bu arada ölebiliriz bugün her an. Çünkü bu daracık alanda geberme ihtimalimiz yüzde yüz.
Evet arkadaşlar ben de gözüküyorum artık.
Arkadaşlar bu arada ta- çok yakınlaştı.
Dur bir. Ya bir dur. Yakınlaşma.
Arkadaşlar bu arada bugünkü videomuzda eğer eğer ölürsek kanalımızı başkaları alsın.
Arkadaşlar bir dakika.
Yani biz nasıl veriyoruz onu bilmiyoruz.
<laughs>
Ama biz ölürsek başkası alsın, tamam mı? Ya da bayılırsak falan.
Ölmek üzereyiz zaten.
Şu an ölümden dönüyoruz arkadaşlar. Yani bu videoda ne yemek var ne bir şey yani. Ne noodle challenge ne bir şey. Arkadaşlar bu arada
Bize yemek gönderin.
Arkadaşlar bu arada bir dahaki videomuzda nerede kalalım da yani yemeksiz, susuz.
Evet.
Onu söyleyeyim.
Ama su yanımıza getirebiliriz yani.
Evet arkadaşlar, yani ölmek istemiyoruz. Üç gün boyunca susuz kalsak ölürüz. Arkadaşlar diğer yeğenim de geliyor, da çakal olan.
Ay. Arkadaşlar ölmek üzereyim. Birazcık kaysan mı diyorum. Yoksa ben gözükmüyorum.
Sen kay. Siz, ben arada sırada yeğenlerimi gösteririm. Kaysa bir, kaysa ne bir. Orta taraf benim.
Sen mi kay? Kafayı mı yedin? Ben şu anda demirde ölüyorum.
Ya mal biraz buralara gitsene.
Ben öyle gözükmüyorum. Yok, yok mu ya?
Arkadaşlar şimdi bakın ne oldu.
Kamerayı kapatma.
Arkadaşlar bu arada yeğenlerim mal olmuş.
Anam. Love biraz kay.
Arkadaşlar bu arada Hazal yeğenimi tam göstermeyeceğiz çok fazla. O utangaç biri.
Evet.
Arkadaşlar eğer burada ölürsek sizden sorumlu değildir.
<laughs>
Yani biz kendimiz böyle bir mallık yaptık.
Evet.
Arkadaşlar bu arada buranın içinde belki videoyu bir an kapatabiliriz.
Hemen değil arkadaşlar.
Yani belki onuncu dakikalarda, yirminci dakikalarda
Arkadaşlar hemen kapatmıyoruz.
kapatabiliriz, on ya da yirmi dakikalarda. Çünkü
Ya bu hemen kapatmayalım.
onuncu ya da yirminci dakikada dedim, bırak şu ışığı. Onunla bu şarj bitse kullanacağız.
Arkadaşlar kamerayı kapatıyorum ama biraz ışık var.
Arkadaşlar biraz kırmızılaştım.
Çok güzel oluyor.
O yüzden yüzüme biraz arkadaşlar bakın şimdi pembe olduk biraz.
Çok güzel oluyor. Ben hep parlıyorum arkadaşlar. Hep ben parlıyorum. Ben parlıyorum.
Arkadaşlar
Ay, yapma.
bu arada arkadaşlar adresimizi de sormayın.
Sormayın çünkü söylemeyeceğiz.
Evet söylersek gelirsiniz, bizi döverseniz boş videolar yapabiliyoruz bazen. Arkadaşlar Allah rızası için bir abone, abonenizi alayım.
<laughs>
Çünkü on yedi video çekmişim. Bir abone atmamışsınız ha.
Yalancı.
Gerçekten arkadaşlar on yedi videom var. Arkadaşlar iki dakika videoyu durdurduk. Arkadaşlar burada biz öleceğiz şimdi.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Siz beni birkaç yıl <coughs> içinde zor yirmi yedi abone yaptınız. Nasıl dayımı bir abone yaparsınız birkaç yıl içinde? Allah'ım ya, kafayı mı yedin? Her zaman her videoda öyle diyorsun. Ben öyle demiyordum ama alıyordum.
Arkadaşlar bu arada yedek ışığımızı da buraya koyalım.
Aynen oraya koy.
Arkadaşlar bu arada arkadaşlar bu arada birazdan aramızdan biri çıkıp yastık falan getirecek.
Bu ışığımızı da koyalım. Öyle daha güzel gözükür. Bir dakika.
Çünkü ölüyoruz şu an burada. Kafamız çok ağrıyor.
Su da getirebilir.
Ben gidip yastık al.
Evet arkadaşlar, yastıklar geldi.
Nasıl videoyu başlattım?
Evet.
Arkadaşlar bu arada yastık servisi yapıyorum.
<laughs> Dur bekle, alıyorum.
Kendi yastığımı da ben beraber geleceğim.
Ay.
Bu arada arkadaşlar diğer yeğenim de tuvaletten çıktı. Arkadaşlar Allah rızası için bir abone olun. Biz burada ölüyoruz. Siz orada bizi keyifle izliyorsunuz ama bak bir abonenizi alacağım ha.
Ya o yastığı oraya koyarsan biz video çekemeyiz Hazal. E, alacağım nasıl ya?
Arkadaşlar, arkadaşlar kafam kırıldı burada benim.
O ya. O kimin sakızı? Benim sakızım. Kim attı?
Arkadaşlar.
Ben <laughs> attım.
Arkadaşlar yani bir şey yapıyor. Çünkü kim atılı mı?
<laughs>
Atılı konuşuyor da.
Ben yapamıyorum öyle, benim kafam değiyor.
Arkadaşlar. Allah. Arkadaşlar Allah rızası için abone olun.
<laughs> Evet.
Allah rızası için. Bak götünüzü yiyin.
Arkadaşlar kamera düşüyor.
Arkadaşlar bu kamerayı yerim düşürdü.
Arkadaşlar ben birazcık gideceğim, orada dinleneceğim. Birazcık beni görmeyin, Hazal'ı görün.
Evet. Biraz o dinlenmeye gidiyor. Ver ben de biraz o diğer yerimi göster. Diğer yer neredesin? Yüzünü göster lan. Ya bak yüzünü göster. <laughs> Arkadaşlar burada diğer yerim. Aşağı kaybolduk. Yine geldik, kaybolacağız.
Ay, ay, ay çok pis belim ağrıyor. Arkadaşlar ben burada söyleniyorum şu anda.
Arkadaşlar videoyu burada durduruyoruz.
Bir şey söyleyeceğiz çünkü.
Çünkü biraz dinleneceğiz.
Bir şey söyleyeceğiz, hemen açacağız.
Bir de biraz dinleneceğiz videoyu durdurup. Bu arada zaten biz videoyu durdursak, açsak size bir saniyede gidip açılıp geliyor. Çünkü YouTube öyle yapmış, biz değil. O zaman iki dakika biz videoyu durdurup biraz dinlenelim.
Hı?
Hadi bay bay.
Şunu doldurayım mı?
Arkadaşlar bakın. Evet doldur bana. Arkadaşlar videoyu başlattım. Onlar gitti su getirmeye bize. Çünkü susuzluktan öleceğiz. Arkadaşlar bu arada bak şimdi kaybolacağım. Birazcık. Hemen birazcık kayboldum ya şimdi.
Arkadaşlar bu arada ölümden dönüyoruz şu an. Arkadaşlar iki dakika durduruyorum. Arkadaşlar kamerayı kapat. Arkadaşlar videoyu durdurdum. Durduracağım. Arkadaşlar ışığı kapattım. Arkadaşlar ışığı kapattık çünkü.
Arkadaşlar ben kapatayım.
Annemler annemler geliyor.
Su, su geldi.
Arkadaşlar geri geldik.
Arkadaşlar biz de geldik. Ama beni görmüyorsunuz.
Onu da görmüyorsunuz da suyu versene bir.
Al. Ben de sana su içeceğim.
Öleceğim çünkü. Mavi suluk mu? Mavi suluktan getir.
Neden? O kadar getirdi kız.
Benimki mavi suluk.
Bu da senin.
Yok.
Kırmızı suluk.
Yok onu sen kendinde kal. Arkadaşlar videoyu durduracağım, gidip kendime su alacağım. Bay bay.
Evet arkadaşlar, Muhammed Ali gitti suyunu almaya. Ben sulumu size göstereyim, asma yapayım. Ay. Şimdi bu da benim sulum.
Çok tatlı sılık.
Ayıcıkla.
Değil mi Asya?
Evet. Şimdi içeceğim, bir dakika pipetimi çıkarıp geliyorum ben. Ben burada pipetimi çıkarırken siz abone olup like atıp yorumları ve yazın ve linkleri açın lütfen.
Ben de bir su içeceğim.
Ben hemen çıkarıp geliyorum.
Arkadaşlar videoyu başlattık. Bu arada yüzümüzü göstermiyoruz. Şu anlık çıkıyor. Işıkları kapattık arkadaşlar. Beni biraz görebilirsiniz belki. Arkadaşlar bakın. Yastıkta uzanıyorum. Durun arkadaşlar, iki dakika ışığı açacağım.
Ay.
Işık, ışıksızlıktan öleceğiz.
Beni gösterme.
Arkadaşlar buradayım.
Ya yine kaybettim ya.
Arkadaşlar kamera burada kalsın.
Arkadaşlar şimdi pipetimi aldım. Gösterebilirsin şimdi.
Arkadaşlar bu arada Asya burada. Orada onu görmüyorsunuz ama ışık tuttuğum yer şu an Asya. Bu arada tam görmeyin.
Şu anda pipetimi çıkardım.
Nazar değdirirsiniz çünkü kıza. Arkadaşlar Hazal göstermeyeceğim. O utangaç bir kız artık. Zaten hep utangaç. Sorularımıza bile cevap vermiyor. Hemen diyor unuttuk.
Arkadaşlar ben su içip geliyorum.
Arkadaşlar videoyu burada bitiriyoruz.
Arkadaşlar bitirmeyeceğiz.
Çünkü bu öyle biliriz. Ama arkadaşlar videoyu atacağım YouTube'a. Videoyu durduktan, durdurduktan sonra da yine burada biz kalacağız sözümüzle. O zaman bay bay.